Maraş'tan bir çığlık koptu dün gece. Duyuldu Hatay'da, Kilis Antep'e. Diyarbakır sessiz, yavrular öksüz, vicdanlar yıkıldı, hepsi üst üste. Haber salın dosta, her yer virane. Koşarak geliyor bir garip anne. Kurtarın yavrumu, Zeynep'im nerede? Babaların ruhu yıkandı külle. Bütün şehirler oldu mezarlık. Bugün bir oldu bütün insanlık. Ne zengin ne fakir kalmadı artık. Yalan dünya işte, her şey bir anlık. Gücümüz yetmiyor, bebeğim sabret. Yürek dayanmıyor, bu nasıl afet? Sardı ruhumuzu hain bir gaflet. Hatırlattın bize, Yaradan affet. Uyan insan uyan, ibret al artık. Çığlıklar geliyor, her yer karanlık. Yetim kaldı Ahmet, nerede insanlık? Yetiş ya Muhammed, çok zor da ümmet. Yetiş ya Muhammed, çok zor da ümmet.